Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bedwars birinci bölümü, sonuncu Bedwars birinci bölümünde karşınızdayım. Şimdi videomuza geçelim ve sesimizi açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine
Kanka hadi başla. Bir de başla.
kanka Yusuf'la yine oyun oynuyoruz.
Kanka. Kanka burada başla. Ay, ismi Abdurrahman, sakın Yusuf deme ha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bedwars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben bu videoda ne yapacağım?
Ne yapacağım? Benimle oynayacağım biliyor musun?
Kazanmaya çalışacağız.
Evet, hesap değiştirip geliyorum ben. Niye? Banyo.
Bir dakika kanka, şunu kapatayım.
Kanka hadi ben giderim.
Tamam. Evet kanka ne? Kanka bak sende.
Ben de okey. Patron sensin al.
Tamam ama bak sana bir şey daha aldım. Al al. Alsana ya. Evladım.
Aa teşekkürler. Dedim adam bize geldi. Kanka Dilara geldi.
Nasıl kırıldı?
Oha ya.
Nasıl kırıldı?
Yuh yuh.
Oyuna girme sakın.
Ben de öldüm, beni atma.
Nasıl ben baş ederim kendime? Adam geliyor mu onu söyle.
Başlar başlamaz. Adam gelmiyor şu an.
Geliyor.
Geldi kanka, geliyor, atladı, atladı geldi.
Lan iki kişi geliyor.
Diğeri de geliyor. Kanka kesersin. Ben birisini kestim, öldüm.
Gir oyuna kanka, gir gir. Kanka çabuk oyuna gir, çabuk çabuk. Ha tamam. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda görüştük.
Öyle bir troll ya.
Evet işte ikinci partımızda kazanırız.
4 part yapacağız değil mi? Kanka 4 part çekeceğiz değil mi? Bir tane saklambaç, diğeri gel yok oyunu.
Evet arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir tane daha 4.
Evet.
5 tane de 5. Hayır hayır. 5 tane de 5 tane daha.
Kanka al al al. Al kanka al al. Ama sana attım. Ya yanlışlıkla kendime.
Kanka ben yorumlara DC linkini atayım mı?
Kanka geç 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 geç.
Yorumlara DC linkini de var lazım.
Bak sana trollüyor.
Kanka yorumlara DC linkini de at.
Ne?
Yorumlara DC linki.
DC mi yazsınlar?
DC ben atayım.
Tamam.
Ben yorumlara atarım.
Arkadaşlar yorumlara DC yazın.
Ben DC linkini atarım. DC yazmasın.
Evet arkadaşlar. DC link atacakmış. Sadece niye onları atıyorum?
Benim
Niye bana vermiyor? Bana niye atmıyor?
Kanka ben sana hep linkini atıyorum.
Ne dedi?
Yok bitti. Ben de her şeyi yaptım ya, bende bir şey yok.
Ya bana hiç DC vermiyorsun ki.
Kanka bende bir şey hariç başka bir şey yok.
Neyse ya.
Bir şey var.
Aman aman aman.
Bir şey yoksa niye DC veriyorsun?
Kanka. Ben de bomba atar var işte laf gelsin. Adam var kanka.
Hayır.
Şöyle.
Ya adam iki kişi, iki kişi.
Bak kanka.
Beni bekle, beni bekle.
Kanka onlar noob kanka. Bak böyle keseceksin adamları.
Beni bekle bir Allah'ını seversen bekle ya.
Kırdım kanka onları. Oo tek yedim ama. Kanka ikisini de öldürdüm, kırdım onları. Senin gibi olacak. Acımayacağım. Demir de.
Kanka ben hadi ikimiz bunlara gidelim.
Ben gidiyorum kanka. Kırdım zaten, ben ikisini öldürürüm.
Hadi yürü. İkimiz gidelim.
Kanka sen beni koru bak, beni dinle.
Ya bana ne, bana ne?
Ya Allah'ım direkt. Tamam seni izleyeceğim. Ölürsen ben de alacağım.
Şunu öncelikle bir yok tek şu malları.
Sen ölürsen ben de alacağım. Tamam izliyorum, noob gibi öleceksin.
Lan sen de bana yardım etsene.
Tamam.
Lan yardım et.
Ya işte al işte.
Lan salak ulan mal ne yapıyorsun?
Ben sizi istiyorum.
Yardım et diyorum, sen ne biçim arkadaşsın kankasın ya?
Kanka prosun proyum diyorsun bak. Geliyorsun bana diyorsun ki ben proyum. Ben ikisini öldürürüm. Ben de base'i koruyorum.
Ay sen de pul oldun hani?
Bilerekten öldürüyorum. Ben görmedim ki. Kanka burayı keselim.
İşte ben bulaştıracağım, ben sana sağ lakına sikim ulan. Bu ne biçim ya?
Evet bekliyorum. Kılıcım bir şeyim yok ki, dur.
Neden başlayacağım sana da videona da ya?
Bak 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 benim gibi öldüreceğim. Bak ikisi de GG olacak.
He sen öldürsün he.
Aynen. Sarılı bizim base'e gelecek kanka. Diamond'lar da bizim base'e. Burası da onlara. Bak böyle.
Lan kurbaçım ben bunların.
Oğlum tek soru kaldı. Birisini kestim kanka. Aa sıfır canlar nasıl yaşıyor hala? Oğlum bu ne, sıfır canla yaşıyor adam. Aa öldürmüş. O öldü.
Adam bize gelecek sallı.
İkisini de öldü.
Önce bize gelecek.
Sen kes kanka. Sarıyı kesersin.
Ben bekleyeyim. Geldi mi bize? Geliyor mu?
Bilmiyorum kanka, ben değilim ki. Ama gelmişti.
Lan bize geliyor.
Kanka gelmiş. Sensin o. Ben morluya da alacağım. Morları kırıyorum.
Lan kanka niye gelmiyorsun?
Ya herkes ben.
Ben bunu halledemem. Çok kolay gibi durmuyor.
Kanka sen kesersin. Öyle öyle kesersin kanka.
İnşallah. Al kestim lan.
Oo.
Kestim kestim.
İlk defa senin ötlekliğini gördüm ya. Normalde kafamıza diye videolarda.
Kırdım ben kanka pembeleri.
Kırdın mı? Sen kırıyorsun, ben de öldürüyorum.
Kanka pembeleri. Aa adamın turuncunun canı bir. Turuncunun canı bir kanka. Çevir. Ya bir canla beni kesti.
Nerede nerede?
Turuncu kanka direkt direkt. Ben direkt alıyorum. Ya niye blok koyuyorsun? Abi bu nasıl bir şey saçma?
Kanka sen bu saatte sen beni izle kal. Mama mimo.
Başka emri?
Oh.
Abi blok niye koyuyorsun? Sinir oldum ya.
Ben mi koydum? Ulan 5 canlı.
Sen büyüdün. Evet bağırışlarını bekliyoruz. Ölmüş.
Adam hile hile.
Bak bak bak. Al kanka kılıç taktım. Bak nasıl kesiliyor. Ben az önce sandım bana yardım edecek o. Bıraktı kesti. Al, onların beziymiş. Sandım bana vurmayacak, kırmamı bekleyecek. Oğlum ben az önce pembelerin bezindeydim. Turuncuların. Kestim.
Hacı sen doğru kesmemişsin ki.
Pembe, kanka ben pembe söyleyemiyorum, pembe diyorum ya. Ya şimdi pembeleri bulalım evet. Pembeleri. Kanka elmaslara niye biz yol çekmedik?
Kanka ben senin yanındayım. Ben senin yanındayım ha.
Biliyorum.
Beşte hiç değilim.
Ha ha. Kanka beni kesti. Aşağı atladım, canım gitti. Teyzemi bir salak var. Öldü. Evet. Kanka al kendine zırh çek. Al al.
Tamam. İnşallah bu video haram olmaz.
Al kanka şu kılıcı da al. Yok gibi devam edeceğiz. Adamı raspi yapacağız böyle raspi. Ya da ben aşağı atlıyorum. Kanka bana 4 tane gold atar mısın? Kanka 4 tane gold lazım. Yani 3 tane gold lazım. Kanka gold at.
Gold mu?
Alo.
Gold'um yok ki.
Öf ya. Bekle beni bak, aynı anda dalalım.
Sana 12 tane vermemiş miydi?
Bakayım bizim sandığa.
Ben sana hiçbir şey koymuyorum ki.
Manyak bir de ya. Niye sandığa bir şey koyuyorsun? Biliyorsun değil mi ben çalacağım?
Ne çalması ya?
Eşya çalacağım değil mi sandıkta?
Yok bilmiyorum. Bilmiyorum sen çalacağını.
Çalacağım tabii ki de. Benim elimde boş bir şey gördün mü?
Oo! 4 zümrüt buldum sandıkta.
Tamam. Bir şey yok. Tamam.
Kanka öldüm ya. 4 zümrüt gitti.
Ya 17 tane gold'um var ama kullanmayacağım. Bir tane daha şey alacağım.
Şaka. Kanka nasıl da inanıyorsunuz ya bana? Benim adım troll ya.
Bro bakıyorum adın Şahin.
Ya ben vallahi ben bu.
Kanka sen beni mi trollüyorsun?
Çok saçma ya.
Kanka bana yardıma gel kanka, korkuyorum. Allah.
Bekle o zaman. Dayan hadi dayan. Öfkeli güç geldi yine kalbimizde yanatma ya.
Dövüyorum bunu.
Kanka geldim yanındayım.
Kanka bunu öldürebilir misin benim için?
Yanıma gitmemesi gerek.
Aa kanka kesiliyorum. Aa, 8 can niye öldürmedin? Biz kesildik mi? Kanka ne tam kesilmemişiz.
Kanka keselim mi? Ya!
Kanka beni kesti o troll.
Adam kendine set bile çekmemiş. Nasıl ölüyorum? Ay
Kanka al sen, al şunları kılıç çek.
kardeşim çektim.
Bak,
Kanka ben sandığa koyuyorum diye demirleri falan.
kanka gel biz niye Diamond'lara gitmiyoruz? Kanka gel Diamond'lara ya. Biz eşyalarımızı ençleyelim. Al. Mavi tek pembe kaldı kanka. Bu bin. Binleri çalalım. Çayırdan. Oha da var. Diamond öküzü. Nerede lan pembe?
Kanka ben geliştirme yapacağım.
Pembe.
Kılıç mı yükseltsem acaba? Ha, yükselttim.
Kanka kılıç ile şeyi güçlendir. Zırhları güçlendirmiş bir de ben söyleyeyim. Ortaya gel, ortaya gel.
Kanka diğer her şeyi normal sandığa koyuyorum.
Aynen. Tamam, ortaya gel kanka. Bu arada DC ilk gelene video. Buna direkt yönetici bir de video. Yönetici katıyla video. Video çekiyor. Söyleyemedim ya. Kanka. Söyleyelim yarınki sürprizi.
Pembe tek kalmış lan.
Kanka 6 tane zümrütüm var.
Kanka iki tane zümrüt ver. Kanka çabuk iki tane zümrüt ver. Kanka adam.
Öldüm değil mi? Yok ölmedim. Allah! Öleceğim.
İki zümrüt ver.
Kaç zümrüt?
İki zümrüt ver. Ha.
O kadar zümrütüm yok. Al. Şaka yapıyorum. Bunlar benim lan. Al sana yarısı. Daha da fazla.
Ne?
Kanka zümrüt.
Ya keşke al bir tane ya. Ben iki tane gerek. Ya bende kılıç var. Niye ben kılıç veriyorsun ya?
Bana ne, ben elmas kılıç çektim diye.
Kanka adamın nerede olduğunu görüyorum. Ben takip et.
Kanka dur. Kanka gel sana hediye atacağım gel.
Ne diyorsun?
Gel bana bütün altınlarını at.
Bir kırdın mı?
Bütün altınlarını at.
Tamam al.
Tamam aynen mama. Tamam tamam. Bu kadar mı? Al sana hediyem 2 tane gold.
Daha önce bende vardı zaten lan.
Tane apple. Gel şimdi pembenin yerini görmüyorum ama dalıyoruz.
Daha gel gel. Aa lan adam bize geliyormuş. Adam burada bir adam bize geliyor. Bak alta bakıyorum.
Nerede kanka?
Adam ortada şu an. Adam ortada.
Ortada kanka. Kanka bütün elmaslar bize bayağı elmas lazım. Elmas başarımını da kazandım.
Adam görmez olabilir. He adama doğru gidiyorum şu an, ben takip et.
Kanka dur zırh güçlendireceğim.
Kanka vallahi ben onun yerini buldum. Kanka bizim bey izlemiş.
Bizim base'deymiş.
Lan adam beni öldürdü ne koruyacak?
Dur ben falan yap.
Adam
Adam bizim base'de.
lan mezde değilim ben. Adam geliyor. Ya şurada bir tane kaçıyor vardı.
Ben aşağı düştüm. Ya abi ben niye aşağı düştüm? Adam beni trolledi ya.
Aa zaten troll maskesi var yüzünde.
Ben trolledi ya kanka.
Kanka sen hayır.
Ateş tuttum.
Lan.
Oğlum bu ne yaptı?
Aa, hadi kaç. Kaçın. Tamam.
Kestim.
GG. Evet arkadaşlar.
Ya ben de direkt
Diğer partla görüşmek üzere. Kanka diğer part çekek mi?
saklambaç. Kanka saklambaça gel şimdi, saklambaç.
Tamam. Kanka saklambaç oynamayasak olmaz mı?
Saklambaç. Ne oynayalım o zaman?
Bence hadi bize şeye gir, şeye neydi ya? Hani biz hani okla birine vuruyorduk, kılıçla öldürüyorduk falan vardı ya oyun.
Ha tamam, okçu.
Evet.
Yayla ay okla kılıcımız vardı.
Hadi acıya da işte.
Bir kere ok. Girdim.
Tamam.
Buradan da kanka başlat. Parti başlat.
Evet, daha önce niye başlattım ki? O zaman arkadaşlar biz de bu oyunu oynayıp kanka kaç part olsun? Kanka bu kaç part olsun?
Bunların bu tek fark eder. Oyunda Allah.
Bir part mı olsun?
Tem yapmayalım, seni ben durmadan keserim.
Kanka bekle şu kapıyı kilitleyeyim. Kedi gidiyor içeriye.
Bir giriyor. <laughs> Arkadaşlar video dislike yağmuru.
Tamam geldim kanka.
Dislike yağmuru. Kanka ben bir şey dedim, duydun mu?
Anlamadım. Ne dedi?
Duymadım. Tamam arkadaşlar, benim dediğimi yapın. Yapın. Yapın ne olur yapın.
Kanka sen de kanka sen takım olak ha. Kanka sen takım olak mı?
Aa, bana ne, sen noobsun lan, ben nooblarla takım olmaz ki.
Kanka geçtim.
Az önce bizi top patladı.
Evet. Şuna geçti mi? Evet. Hayır düştüm aşağıya ya.
Kanka yardım, hepsi bana bakıyor.
Kanka neredesin?
Aa seni görüyorum. Arkandayım, arkandayım. İsmini görüyorum.
Kanka adını gördüm, adını gördüm.
Kanka benim yanımda Kaptan Amerika bana kalkan atacak.
Evet gördüm adını. Kanka orada dur. Kanka orada dur. Senin yanına geliyorum.
Ay o kestim Kaptan Amerika'yı.
Ama la ben de o niye bana ateş ediyorsun ya? O ben de.
Takım değiliz ki.
Senin yanına geldim ya.
3 kilo var, sen birinciyim.
Takım değil miyiz? O zaman benden günah gitti.
Ben hala birinciyim.
Gel lan buraya. Lan nasıl iki tane okum var?
Kanka 7 kilo birinciyim. PvP ustası geldi. Allah beni nasıl vurdu? Kılıç.
Oha!
Ya öldüm ya.
İşte. Oh canıma değilsin.
Bunu.
İnsan kankasını öldürür mü?
Bunu da kestim. Bunu kesemedim.
Takım olarak diyorum sana.
Ama herkes bana dalıyor.
Ya
Cidden herkes bana dalıyor.
ben daha bir kişiyi öldürdüm ya.
Ben herkes bana dalıyor.
Gel lan buradan. Gel lan buraya.
Hayır.
Aa, kestim. Aa, adam seni kesmiş. Hayır. Şu an birinciliğimi taşıyacağım.
Ben kuş. Ya çüş ya, nasıl kazanabilirsin ya?
Aa, hayır. Gel. Niye herkes bana dalıyor?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ay.
Sana yardıma geliyorum. Şimdi seni kesenler kimlerdi? Gel gel gel.
Elon ben maskesi olan.
Gel. Sen nasıl benim kankamı kesersin lan? Kestim onu.
Şunu Kaptan Amerika'yı öldürürse çok mutlu.
Adama vuramadım.
Oo, kılıçla vuralım.
3 kişi bana dalıyor.
Ya bana da iki kişi dalıyor. Hayır, ana aşağı düştü. Ay, düşmedi.
Üçlü ki.
Arkana bak arka.
O ya Zeus, Zeus ne yapıyorsun Zeus?
Selamun.
Kanka şu an birinciliğimi taşıyorum. Aa, vuramadım. Şu 5 canlıya bir tek atayım.
Öldürdü. Kanka zor zor birilerini öldürebiliyor. Lan ben bu alayım. Teşekkür şukurlu şukurlu şukurlu.
Kanka birinciyim. Zar zor şu an birinciliğimi zar.
Kanka burada kalışmaya başladı.
Ya nasıl ölüyorum? ŞahinDamlen.
Selamun aleyküm. Arkandan aldım.
Bir kişi vuruyordu.
Ya bana benim kilimi çaldı ya şu.
Öldürdüm kanka.
Kilimi çaldı ya.
Of. Kesiyorum herkese. ŞahinDamlen bay bay. Of, vurdum. O hayır ya.
Öldürdüm. Şunu da öldüreyim. Şunu da öldüreyim. Şunu da öldüreyim. Ben biriyle takım oldum. Ben biriyle takım oldum.
Sen kimi vuruyorsun?
Ben Kaptan Amerika'la.
Ya öldüm ya. Kanka 22 kille birinciyim.
Git kal. Git sen aç, git sen aç. Yani vuramadım ya.
Ya, kaç kişi dalıyorlar? Oha ya. Şu an yok. İkinciyim. Kaptan Amerika bay bay demedim tabii ki.
Ya onu niye vuruyorsun? Ben onunla takım olmuştum.
Amerika paşam ben.
Kanka bay bay. Ya vuramadım ya, niye kaçıyor?
Takım olduk kanka. Ama ben şaka yaparım ha. Senden korkayım.
Ay.
Yes, birinciyim.
Sen bay bay. Kanka sen tam arkandayım şu an.
Ya nasıl kazandı?
Ve birinciyim. Yes, birinciyim. Rahatladım.
Ya nasıl kazandı? Evet arkadaşlar, bu video o kadar olsun diye videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.